Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine harbiden çok enteresan bir maçı, daha doğrusu enteresan bir kişiyi analiz edeceğiz. Hate Will Watt isimli kardeşimiz. Arkadaşlar yüzde seksen Nidalee ile kazanma oranı var. Evet, az maçlı var. Zaten asıl bu kardeşimizin analizini yapma sebebim şu. yetmiş dört galibiyet, otuz beş mağlubiyetle yüzde altmış sekiz galibiyet oranıyla şampiyonluk kümesine çıkmış. İnanılmaz büyük bir şey ve gördüğünüz gibi Nidalee ile de mükemmel performanslar sergilemiş. Biz de kendisinin Nidalee maçını analiz etmek istiyoruz. Sadece kırk üç seviyede, bak bildiğiniz gibi otuzuncu seviyede dereceli atılmaya başlıyor. Yani sadece on üç seviye atlayana kadar şampiyonluk kümesine çıkmış. Çok büyük bir şey bence bu. Şimdi geçelim analizine, bakalım nasıl oynuyor görelim. Şimdi geçtik videoya ama videoya geçmeden önce çok büyük bir duyurum var. Umut Bozok diye bir futbolcu kardeşimiz varmış. Abimiz kardeşimiz, yaşını tam bilmiyorum, kusura bakmayın. Kendisi milli takıma gidecekmiş galiba. Galatasaray'a transfer olma olayları falan varmış. League of Legends oynuyormuş. Onun da hesabını bulduk. Onun analizini yapacağız. Haberiniz olsun. Şimdiden duyuralım. Evet, dediğimiz gibi Umut Bozok'un da videosu gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Güzel maçı varsa. Gerçi güzel, güzel maçı olması önemli değil derken o zaman ne onu? O zaman Süreve kardeşimiz birinci seviyede skor verdi. Lissandra bence güzel bir sıçra attı. Hani orada birinci seviyede skor almak istedi. Orada Nidalee'ye gitse skor çok iyi olurdu. Çünkü baktığınız zaman Nidalee gibi bir şampiyon erken oyunda sürekli rakip ormanı darlamak isteyen, işte rakip ormancıyı çok sıkıntıya sokan bir şampiyon olduğu için, çok hızlı da orman döndüğü için ilk skoru falan alması gerçekten iyi olabiliyor arkadaşlar. Bakalım şimdi e, Nidalee ile dediğimiz gibi baskın mantığına bakıyorum şu an. Alt koridorda Soraka var. Üst koridorda Darius. Şimdi alt koridor ve üst koridora baskın atması çok zor bir şampiyon şu an Nidalee. Çünkü kitle kontrol neredeyse yok. Ama orta koridorda çok iyi bir baskın potansiyeli var Lissandra ile beraber. Eğer ki Lissandra ile beraber oynarlarsa gerçekten bu oyunda e, iyi işler yaparlar diye düşünüyorum ben. Bakalım nasıl oynamayı tercih edecek. Tabii ki bu şu an tamamen dışarıdan gözüken bir durum. Maç esnasında atıyorum üst koridora baskın atması gerekir. Pozisyon, pozisyonunu gerektirir vesaire. Bunları bir kenara koyuyoruz. Onu da hatırlatalım yani. Burada gördüğünüz gibi kayıtlamaya devam ediyor. Neredeyse orta koridorun ortasında minyonları, kurtları kesti. Ve üçüncü seviyede oldu. İyice hızlandı orman dönüşü artık. Evet, burayı da çok hızlı kesti.
Bakalım iki kırkta kırmızı güçlendirmeyi kesiyor. iki ellide bitti. Yani o kesse üç onda falan tüm ormanı dönecekti. Şimdi üst koridora doğru bir geldi şöyle bir. Oo, Darius orada sıçraya atlama, Fiora tutuştur bırakıyor. Şifa gelecek oradan. İyileştirme geliyor şifa derken. İyileştiriyor. Oo, orada ilk skoru Fiora'ya alıyor. Mızrağı tutturdu orada kenardan köşeden. Fiora da dur nasıl tutturmuş ona bir bakalım tekrardan. Fiora da hafif kaşınmış sanki. Öyle düşünüyorum ben. Bakalım. Of. Çok temiz bir skor. Ve doksan altında orada Ründen geliyor. Hemen Yampiri yengecine gidiyor. Yampirisini de aldı. Alt koridor Yampirisine gidebilir. Çünkü Ekko alt koridora baskın attı. Ama oraya gitmek istemiyor. Kendi kayacılarına hareketlendi. Şimdi kayacıları alıp direkt olarak üstü dönüp tekrar alt koridordan tekrar rotasyon yapıp tekrar sıçrası olmayan bir Fiora'ya baskın yapabilir. E, oyununu buna göre şekillendirebilir. Ama bence altıncı seviye olduktan sonra Lissandra kesinlikle orta koridora bir baskın hak ediyor bence. Özellikle de arındırı olmayan bir rakipse. Evet, Grompa da geldi. Oo, Grompa almadan alt koridora gidiyor. Ama alt koridorda hmm, bu, bu, bak bu çok fazla zaman kaybettirebilir Nidalee'ye. Bakalım şimdi buradan nasıl sonuçlanacak. Yalnız onu da mızrakla almayı başarıyor. Eyvah eyvah, olaylara gel. <laughs> Şu an çok iyi iki mızrakla çok iyi iki skor aldı. Şimdi bak, üst koridorda yaptığı tamam ama alt koridorda bu yaptığı biraz riskli bir hamleydi. Yani oradan bir şey çıkartamadığı takdirde orman rotasyonunda gecikmiş olacaktı bir tık. Bu da hani tabii ki geri düşürmez Nidalee'yi ama öne geçmesine engel olur diyelim. Zaten gördüğünüz gibi ormanda da zaten Ekko'yla eşit durumdalar şu an ama tabii ki Nidalee baskın yaptı. Koridorlarına biraz yardım etti. Ekko da alt koridora bir kere gitme, gitmek durumunda kaldı. Ekko'yu burada yakalıyor. Ekko'yu e, Ahri ile beraber orada öldüremez. Direkt olarak çıktı zaten. Ahri'yi de üste döndürmüyor. Darlamaya devam. Şimdi Yampiri yengeç çıktı. Ama orta koridorda Lissandra'nın canı çok az. Diğer tarafta Darius yok üst koridorda. Bu Yampiri biraz riskli bir Yampiri. Nidalee orada Ekko'nun olacağını düşündüğü için hemen oraya yöneldi. Şu an başlamıyor burada. Bak bu tarz durumlarda bu Yampiri'ye başlamayın. Koridorlarınızın gelmesini bekleyin. Mesela Darius üstünden geliyor. Biraz bekleyin. Gelsin. O da başlayamaz. Siz de başlayamazsınız. O yüzden de böyle olması her türlü sizin için daha iyi. Bakın hop orta koridora bir baskın denemesi. Oradan bir şey çıkmıyor. Hemen Yampiri'ye döndü ama burada Ekko da onu almış oldu. Yampiri'yi kaptırdı. Bakalım burada Ekko'yu düşürebilecekler mi? Nidalee önden atladı yukarıya ama. Oo, Ekko güzel bir yere düştü aslında. Oo, oo, sen ne diyorsun?
Ekstra ekstra altınları almaya devam ediyor Nidalee. Onu da tutturuyordu ama Fiora kaçmayı başardı. Ama tabii ki Fiora orada düşecek. Orada yapabileceği herhangi bir şey yok. Ahri de oradan kaçacak. Şimdi rakip üç, rakip mavi güçlendirmeye girmesi kesinlikle ve kesinlikle bence gerekiyordu. Çarpı da var. Kesin ve kesin alırdı. Ama risk olduğunu düşündü. Bence hiç riski yok. Ahri'nin ultisi de gitmişti sonuçta. Ekko daha yeni doğmuştu. Kesinlikle rakip mavi güçlendirmeye gitse iyi olurdu. Rakip mavi güçlendirmenin alınmadığını biliyor olması lazım. Çünkü Ekko'da zaten mavi güçlendirme yoktu. Belki nereden başladığını belki bilmiyordur diyeceğim. İlk baskını alt koridora yaptı. Orada gösterdi kendini. O da belliydi aslında. Neyse üç sıfır ikiye geldi. Çok ekstra ekstra hareketlerle üç sıfır ikiye geldi bu arada. Onu da belirtelim yani. Bedava skor neredeyse almadı. Hemen burada orman rotasyonuna devam ediyor. Bu arada ikisini beraber alsa çok daha iyi ama öyle bir şey yapmıyor. Yani ikisini aynı anda alsa çok fazla zaman kazanacak. Sonuçta Nidalee'nin hem W'si hem E yeteneği kaplan formunda iki tane canavara da vurabiliyor. O yüzden daha hızlı dönerdi diye düşünüyorum. Ejder'e falan iki takım da hiçbir şekilde bir şeyler yapmak istemedi. Ejder'i hiçbir şekilde almadılar. Orta koridora baskın yapamadı daha. Lissandra çünkü koridorda geri düşüyor sürekli. Böyle canı az, manası az. Sürekli öyle takıldığı için de orta koridora da bir şey yapamıyor aslına bakarsanız. Normalde orta koridora bir şeyler yapmak ister. Şimdi üst koridorda bir iki iki göreceğiz gibi duruyor. Ekko üst koridorda, Nidalee üst koridorda. İki tarafta burada ekmeği buldu. Yani daha doğrusu Fiora'ya yardım etmek için gelen bir Ekko. E, rakip takımın Fiora'ya yardım edeceğini düşündüğü için buraya gelen de bir Nidalee görüyoruz. Darius biraz daha agresif oynuyor. Çünkü arkasında Nidalee'si var. Fiora agresif oynamıyor. Biraz baitleme tarzı takılıyor. Aslına bakarsanız. Ekko orada kitle kontrolü uygulayacak gibi güzel bir sıçra geldi ama Fiora'ya orada mızrak çarptı. Bakalım Fiora'yı düşürebilecekler mi? Sıçra ile kaçmayı başarıyor. Ekko'nun ultisini orada alacaklardır diye düşünüyorum. Aynen öyle de oluyor. Bakalım Soraka'dan bir ulti geldi. Burada skorları alacaklar. Darius'la Nidalee burada iki ikide çok güçlü olduğunu otomatik saldırı atacaktır orada bir tane mis gibi. Hemen orada kaplan formu gayet güzel bir skor. iki iki Darius'un da gücü. E, Nidalee de güçlü sonuçta şu an. Baktığınız zaman eşya olarak falan. Kara mühür yükleri falan da var. Üste döndüğünde ekstra ekstra güçlenecek. Burada çok güzel bir skor almış oldular. Hemen üste dönüyor. Bakalım ne eşya alacak. Eşyasını bitti mi? Yok, bitmedi. Bir tane büyü direnci eşyası sıkıştırdı araya. Bu güzel bir araya sıkıştırma. Niye? Hem Ekko hem Ahri var. O yüzden de hani tek yeme ihtimalini azaltmış oluyor. Bu da dediğim gibi onlara özellikle orta koridordaki iki ikileri güçlendirmiş oluyor Nidalee için. Evet, Ejder'i bak, Ejder'i nasıl alıyor? Arada hani nasıl diyeyim, çok önemli bir işiniz yoktur ama atıyorum nasıl diyeyim, çok önemli bir iş değildir ama halletmeniz gereken de bir iştir. Atıyorum önemli bir işiniz olduğu zaman onu da araya sıkıştırırsınız ya. Onun gibi bir ejder de aslında bu. Düşünecek olursak. Alt koridora gidiyor ama alt koridordan bir şey çıkma ihtimali gerçekten çok düşük ya. Hani rakip alt koridorun inanılmaz agresif falan oynaması lazım. O da çok zor. Yani burada rakip takımın buraya geleceğini düşünüyor. O yüzden geliyor ama yine de Nafile. Hani rakip takımın alt koridoru iki ikide üçe üçte falan gerçekten güçlü durumda. Hiç kitle kontrol yok çünkü sağ takımda. Sağ takım Ezreal'la Nidalee'nin etrafında dürtme kompozisyonuna yakın bir kompozisyonları var. Ama bu sefer savaş başlatma mekanikleri tam yok. Oo, rakip takım bayağı bu arada trolledi gibi bir şeyler oldu orada. Ama Lulu işte burada gücünü gösteriyor diyecektim. Ama Lulu'ya bayağı bir hasar geldi Ezreal'dan. Arka tarafta Lissandra pasifini çıkartıp pasifinden bayağı hasar çıkacak oraya. E, Nidalee de girdi zaten içeriye otomatikmen. Çok fazla skor alındı orada. Evet, Lissandra da oraya devamını getiriyor. Ve skorları almayı başarıyorlar. altı sıfır beşe geldi. Burayı yavaş oynadılar. Bence rakip takım çok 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 agresif oynadı. Hiç gerek yoktu bu kadar agresif oyuna. Burada rakip kuşlara bir bakılabilirdi. Ama e, Nidalee daha garantici. Rakip ormana daha az girip dediğim gibi daha garantiyi oynamayı seviyor gibi gözüküyor. Hani alt koridorda mesela orada bir sanki kuşlara bakılsa çok da kötü olmazdı. Hani zaman kaybı olarak çok büyük bir zaman kaybı yaşanmazdı diye düşünüyorum. Yampiri yengeç çıktı üst koridorda. Hemen onu da alacak kendisine. Oo, Ekko geldi yalnız. Çarpı var Ekko'nun. Büyük bir ihtimalle Ekko bunu alacak. Aa, alamadı. Ekko ne yaptın? Eyvah eyvah. Bu çok kötüydü. Hemen roket kemerde alındı. Yan tarafa da bir tane Mece'yi, yan tarafta da bir tane büyü savar pelerini. Tüm alt koridor ormanında duruyor. Nidalee için harika bir senaryo. Harika bir senaryo. Orada hemen Gromp'u da çekiyor. Heh, şöyle. Bak şöyle daha iyi. Daha hızlı. on numara beş yıldız. Orman dönüş. Hemen Ekko geliyor buraya. Çok iyi bir yerde bekliyor bu arada Nidalee. Ama Ekko'nun geleceğini hiç düşünmedi. Burada Jinx'in sıçrasının olmadığını biliyorlar. Jinx'i büyük bir ihtimalle düşürecekler. Aynen de öyle oluyor. Sıçrası var mı Nidalee'nin? Yok. Ama orada Soraka çok fazla yaşatıyor Nidalee'yi. Rakip takımda da rakibin canını hani iyileştirmeleri azaltacak. Sadece Lulu'daki bu eşya var. Lulu'da kimyasal çürütücü alıyor. Ama onu alana kadar sıkıntılar baş gösteriyor gördüğünüz gibi. Nidalee orada Soraka bayağı bir yaşattı Nidalee'yi. Oo, bir dakika. Ekko'ya gidiyorlar. Ekko'nun ultisi hala duruyor. Ulti denemesi geldi ama Ekko büyük bir ihtimalle orada düşecektir. Hop, orada Lulu'yu düşürüyorlar. Devamında bakalım Ekko düşecek mi? Güzel bir mızrak gelir mi? Yok. Şu an alt koridorunu da öne geçirdi. Nidalee tüm koridorlara hakim. Çok rahat bir şekilde. Bu arada büyü direncin Negatron pelerine çevirdi. Bu aldığı eşyadan da görüyorum ki doğanın kudretine doğru gidiyor. Force of Nature'a gidiyor. Yani bu ne kadar mantıklı pek emin değilim. E, evet, tank bir Nidalee oynamak istiyor. Anlayabiliyorum. Ama yani yetenek gücü olarak yani bir Banshee alsa sanki daha iyi olurdu diye düşünmüyor değilim. Hani sonuçta Banshee hem yetenek gücü veriyor hem de büyü direnci veriyor gerçekten hatırı sayılır bir şekilde. Burada hani Force of Nature dediğim gibi e, fiziksel hasar tarafına yani sağ, hani çok pahalı bir de eşya, öyle ucuz bir eşya da değil.
Lissandra'nın yerinde olsam koymuştum flash'ı bu arada. Nidalee'nin mızrağı olduğu her saniye Lissandra'nın ulti ya da W attığı kişi direkt olarak ölü olmuş oluyor arkadaşlar. Of, mızrak tutsa direkt olarak düşecekti. Bakın Lulu'ya mızrak yok. Neredeyse düşmeyecek. Son anda mızrak geldi Lulu'ya. Ve skor gelmiş oldu. Şimdi Lissandra'nın gücünü bu dakikalarda kullanmaya başladılar gördüğünüz gibi. Üst koridora artık hiç uğramıyor. Çünkü Darius'u Fiora ile Ekko'nun kesme ihtimali yok. O yüzden de burada bu şekilde oynamaları bence gayet mantıklı. Ee, burada Ekko'yu yakalıyorlar. Ay, zıplayamadı. Sıçra atıyor orada. Oo, burayı bayağı sıkıntılı oynadı diyebiliriz. Skor alamadı ama burada kayacıları alacaktır diye düşünüyorum ben. Kayacıları da almıyor. Abi rakip ormanı niye hiç almıyor ya? Bu konuda hiç beğenmedim. Hop, orada Lissandra'dan sıçra geliyor. Skor alıyorlar. Dönüp kayacıları ne olur al ya. Vallahi almadı. Bak bu garip işte ya. Hani burada bunu almaması ve doğanın kudreti geldi. Yanına da zırhı alıyor. Şimdi buradan da Zhonya'dır, Randuin'dir. Eğer hani buna göre gidiyorsa öyle bir şey aldığında inanılmaz tank olabilir. iki bin dört yüz canı var. E, yetenek gücü kısmında da iyi bir yetenek gücü var. Çünkü M C yükleri var. M C yükleri olduğu için de yetenek gücü tarafından aslında çok büyük bir problem yaşamıyor. Orada mızrağı tuttursa e, roket kemerle beraber direkt olarak tek atmayı deniyor. Ama ikidir başaramadı. Darius yukarıda bir ve iki atıyor gördüğünüz gibi. Ekko ile Fiora onları öldüremez demiştik. Lulu gittiği için düştüler. Lulu buraya gitmemiş olsaydı çok rahat skor alırlardı. Yalnız orada Fiora'yı direkt olarak düşürmeyi başardı. Oo, çarpla iyi bir deneme ama bir şey çıkmıyor oradan. on sıfır yedi arkadaşlar. Alamette baron çıkmadan hemen bunu da alıyorlar. Zaten bol bol kule aldılar oyunda. Bu alametle beraber de artık herhangi bir istedikleri ikinci kuleyi alacaklardır diye düşünüyorum. Ejder tarafında oyun çok uzaması lazım ejder ruhuna gidilmesi için. Ama ruha gidilirse dürtme kompozisyonlarının en iyi, en çok istediği ruhlardan bir tanesiyle karşı karşıyayız. Alev ruhu arkadaşlar. Alev ruhunu aldığınız zaman ekstra ekstra hasarlar gerçekten bayağı iyi iş çıkartıyor. Orada e, direkt olarak Jinx'i çok rahat bir şekilde düşürdüler. Hemen e, zaten iyileştirmesini de yapıyor. Buradan Baron'a pinkler geliyor. Niye? Fiora'nın ışınlanı yok. Fiora alt koridorda, e, rakip takımın alt koridorunu öldürdüler. Çok rahat bir Baron denemesi görüyoruz. Zaten Darius'a gidiyor rakip takımdaki herkes ve burada Baron'u kırmızı takım almayı başaracak arkadaşlar. Şimdi Baron'u almalarının en büyük artılarından bir tanesi şu. Zaten Baron almak çok iyi bir şey. Üzerine rakip takımda harita ödülü varken bunu almak ne demek? Rakip takımın harita ödülü alma ihtimalini Baron'dan sıfırlıyorsunuz gibi bir şey oluyor. Bu da rakip takımın geri dönüş ihtimalini bayağı bir kısıtlamış oluyor arkadaşlar. Bakalım Zhonya'ya doğru gidiyoruz. Normalde baron varken, harita ödülü de varken bir şekilde savaş kaybederseniz bir baron, bir harita ödülü falan filan, kuleler, harita ödülleri derken bayağı büyük sıkıntılar baş gösteriyor. Uf, Jinx'e bu arada mızrakları çok iyi atmıyor mu ya sizce de? Mızrakları inanılmaz iyi atıyor. Orada Jinx'e de tutturdu tekrardan. Lulu'yu da düşürdü zaten. Hemen orta koridora gidip alameti açabilirler. Hop, orada Ekko'yu da tutturdu. Ekko hasar vuramıyor çünkü üzerinde doğanın kudreti var.
Burada bunu açmıyor e, şeyi, alameti. Burayı direkt olarak aldıklarını düşünüyor. Belki burayı açar. Belki de alt koridor ikinci kulesini açar. Ondan da emin değilim. Belki de oyunu bitirmek için açacak. Öyle de bir durum söz konusu. Bakalım nasıl bir şey yapmayı tercih edecek. Nidalee. Oo, Ezreal yakalanıyordu. Yakalanmadı. Yalnız alamet bitecek. Alameti nereye açacaklar? Ejderi de alıyorlar. Hop, Eko'yu tutturdu. Ha, baksanıza ya. Dürt, şu dürtme çok iğrenç bir şey ya. Eğer dürtmeye karşı çok böyle güzel bir şeyiniz yoksa, oo, Lissandra'dan çok hani erken bir ulti geldi sanki. Uf, Nidalee sıçrayla girdi oraya. Lulu'yu da büyük bir ihtimalle düşürecek. Yavaşlatması var. Direkt olarak düşürdü. Alameti aç lan şuraya. Şu alameti açması lazım artık. Ve üçüncü ejderi de alev ejderi olarak kendi takımlarına yazdırmış oluyorlar ve alameti açmış oldu. Şimdi alt koridora doğru mu gidecek? Zhonya bitti. Yanına da Rabadon'a doğru gidiyor. dört yüz kırk yetenek gücü, iki bin altı yüz can, yüz otuz zırh, yüz yirmi dört de büyü direnci var. Hem stat olarak, yani büyü direnci, dirençler olarak çok iyi bir durumda. Alamet burada herhangi bir işe yaramadı. Az önce bassa burada en kötü kafa atardı bir tane bir tur. Burada üst koridor ikinci kulesini çok rahat bir şekilde alacaklardır diye düşünüyorum ben. Soraka'ya yalnız Fiora bayağı iyi girdi ama orada Lissandra olduğu için tabii ki tutuyor. Oo, Lissandra'dan iyi bir oyun gördük orada. Ama işte Nidalee çok tank şu an. Gerçekten bakın Ahri ile Ekko düşüremiyor. Çıktığında da bir şifa falan basacaktır. Aynen öyle. <laughs> Düşmüyor hiçbir şekilde. Soraka çok fazla can basıyor. E, Lulu öldü. Lulu ölünce herhangi bir şekilde rakip takımın e, iyileştirmelere karşı herhangi bir şey olmuyor. O yüzden de Soraka bayağı bir yaşattı. Yani Nidalee'yi tekrardan doğurdu. Öyle diyebiliriz buna net olarak. Burada yalnız oyun artık bitme noktasına gelmiş olabilir. Yani baktığınız zaman e, iki tane Nexus kulesi kalmış. Bunları da çok rahat bir şekilde alıyorlar. Nidalee yalnız agresif oynuyor. Ama burada rakip takım bin altını almayı başarıyor Fiora. Bakalım maç bitecek mi burada? Maç bitmiyor. Oo! Maç bitmedi. E Darius hayaletini basmış ama büyük bir ihtimalle düşebilir. Hayaletle yok. Oradan kaçmayı başarıyor. Ahri'nin ultisi yok. Hep buzu yok. Şimdi ejderi beklemeleri gerekiyor. Çünkü bakın oyun buralardan dönen çok oyun var. Şimdi şöyle. Rakip takımda bu oyunu bitirebilecek Twisted Fate'tir. İşte ne bileyim böyle global ultisi olan Ryze ultisi vesaire yok ya. O yüzden sıkıntı. O yüzden bir savaş daha kaybedersin. Rakip takım Baron alır. Bir bakmışsın oyun bayağı sıkıntıya girmiş. Rakip takımda da Jinx Lulu var sonuçta. Nidalee de işlevselliğini kaybediyor oyun uzadığında hepinizin bildiği gibi. O yüzden daha kontrollü oynamaları gerekiyor. Az önceki ölümden sonra. Bu arada Nidalee yüzünden bitmedi oyun diyebiliriz. Çünkü çok önde yakalandı. Normalde direkt olarak oyun bitmişti. Bakalım şimdi devamında nasıl bir oyun tercih edecekler. Kırmızı takım Baron da çıkıyor. Sonuçta e, orta koridor inhibitörü açık. Baron'da oynarlarsa dürtme ile beraber Rakip takımı Baron'a sokmayacaklarını düşünüyorum ben. Yani so- bayağı bir zor rakip takımın oraya girmesi. Bakalım nasıl bir oyun tercih edecek kırmızı takım. Baron'a direkt olarak başlıyorlar. Bu iyi bir tercih değil. Asla değil. Çünkü rakip takıma beş ve beş, hani beşe beş bir takım savaşı vermiş oluyorsunuz. Üzerine de ooo yalnız Nidalee'de yakalandı. Zhonya geldi. Ekko orada. Ooo Ezreal da yakalandı. Jinx hasar vurmaya çalışıyor ama hasar çıkmıyor. Lissandra'dan çok iyi bir ulti geldi. Bir canda ama Fiora'nın ultisi patladı. Oo, Ahri yakaladı orada. Jinx taramaya devam ediyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Fiora burada Ezreal'da düşürmeyi başaracak mı? Baron güçlendirmesini rakip takım alabilir. Aa, Ahri Baron öldü. Bu arada Fiora üstü dönüp gelse yok. Üstü dönüp gelse daha iyiydi ya. Aha, Soraka ölürse büyük sıkıntı. Öldü. Eyvah. Baron'u dönün lan, Baron'u alırlar. Bence Baron'u yüzde yüz alırlar bu arada. Nidalee burada olsa Baron'un arkasına geçseler Fiora'yı düşürmeyi başarmış. Nidalee neler yapıyor? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Adam tek başına oyun tutuyor. Bu arada kesinlikle Baron'a girmeleri gerekiyordu. Hasar konusunda da ne kadar hani tank olduğunu kendiniz görüyorsunuz. Jinx'ten bir sıçra geldi. Ama Nidalee de sıçra atıyor. Burada yaşamayı başarıyor. Hemen çarp da geldi orada. Nidalee'yi kovalamaya çalışıyorlar ama çok da mümkün gözükmüyor. Kırmızı güçlendirmeyi çalmayı denedi. O da olmadı. Rakip takım Ejder'e gidiyor. Güzel de bir hamle aslına bakarsanız ama kırmızı güçlendirme olduğu için Nidalee canı dolduracak. Orada yok artık. Orada olduğunu nereden biliyor? Hadi hayırlısı bakalım. Jinx Nidalee'ye bayağı hasar vurmaya çalışıyor. Ya aslında şöyle eşyası da var ha. Boş değil. Hop orada Lissandra'nın kitle kontrolünün üzerine gelen bir mızrak var. Hop bir tane daha geldi. Orada Ekko'yu da düşürüyorlar. yirmi iki bire geldi skor. Jinx de ebedi kılıçta bitmiş olsaydı az önce, az önceki savaşta. Bu arada Nidalee gereğinden çok daha tank. Ciddi anlamda söylüyorum. O Jinx'in bu eşyalarla Lulu da yanındayken hasar vurabilen, daha fazla hasar vurması lazım sanki. Ama tabii ebedi kılıcın eksikliğini orada hissediyordur diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar maç bitmiş oluyor. Heyecanlı bir maçtı diye düşünüyorum ve Nidalee'den çok iyi bir performans izledik. Neden kırk üç seviyede şampiyonluk kümesine çıkmış? Neden bu kadar az maçla çıkmış? Neden yüzde seksen bir galibiyet oranı var? Aslında görmüş olduk. Harika bir oyun izledik. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videonun beğenme tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bay bay.